İmam Ebu Hanife Hazretleri El-Vasiyye isimli eserinde diyor ki Vallahu alel arş isteva, Allah Teala arşa istiva etmiştir. Min gayri en yekune lehu hacetun, ona haceti olmaksızın, ve istikrarun aleyhi, ve üzerine istikrar kılmaksızın, yani mekan tutmaksızın ve ona ihtiyacı olmaksızın arşa istiva etmiştir. Burada bir nokta dikkatimizi çekiyor. El-Vasiyye isimli eserinde bu ifadeleri bütünleyecek tarzda diyor ki ve huve hafızul arşi ve gayril arş. Allah Teala arşı da arşın dışındaki mahlukatı da koruyandır, muhafaza edendir, devamlarını sağlayandır. Min gayri ihtiyacin, herhangi bir ihtiyacı söz konusu olmaksızın. Felev kâne muhtacen, eğer Allah Teala muhtaç olsaydı, lema kadere ala icadil alemi ve tedbirihi kel mahlukin, alemi var etmeye ve idare etmeye tıpkı mahluklar gibi kadir olamazdı. Velev kâne muhtacen ilel culusi vel karar, eğer Allah Teala arşın üzerine yerle oturmaya ve karar kılmaya, yerleşmeye muhtaç olsaydı, fekable halqil arşi eyne kânallah. O zaman Allah Teala arşı yaratmadan önce neredeydi? <clears throat> Tealallahu an zâlike uluven kebira. Allah Teala böyle olmaktan, arşa muhtaç olmaktan, karar kılmaktan, oturmaktan yüce ve münezzehtir. İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin istiva konusundaki görüşü budur. Dikkat edersek e, istivanın ne olduğunu söylemiyor İmam Ebu Hanife Hazretleri. Ne olmadığını söylüyor. İşte onun böyle değildir dediği şeyi Selefiler tam aksine böyledir diyorlar. Birazdan kendi nakillerini okuyacağım inşallah. İmam Ebu Hanife her istiva hakkında hangi noktada böyle değildir demişse Selefiler tam tersine böyledir demişler.